Wow, çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Olmadı işte, olmadı, olmadı, olmadı.
<laughs> Gel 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 bak. Oo, harika. Lidyacığım sen de hadi. Turuncu, yeşil.
Hayır bakın.
Aa!
Aa, ben de alacağım işte. Aa, bırakır mısın lütfen, ben de
<laughs>
Hayır.
koyacağım.
Hayır.
Paco, Paco lütfen verir misin?
Neden ama, neden? Aa, tamam dur, o zaman dur tabağa koyayım bari.
Sana ayrıca yaparız istersen. Sana ayrıca verebilirim, olur mu? Aa, yanağına yapıştı.
Aa, aa, burnuma düştü.
Al bakalım Lidyacığım. Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz bugün?
Evet Arya, senin pomponlar hazır. Ne mi yapıyoruz Paco?
Evet.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun Paco? Şimdi bu şeffaf olan poşetlerin, buzdolabı poşetlerin içine pomponlarımızı dolduruyoruz. Sonra bunu tabaklarımıza yapıştıracağız. Ve içindeki pomponları kaydıra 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 sayılara getireceğiz. Sayılara ve doğru renklere. Bak burada hepsi ayrı renk.
Aa, hem sayıları hem de renkleri öğreneceğiz yani.
Dolayısıyla evet, güzel bir çalışma
Çok güzel.
Anne ben de.
olacak. Sen dök ister, sen mi dökersin yoksa ben mi dökeyim? Nasıl yapalım? Sen dök, ben açayım o zaman.
Duydum bak.
Aa, hepsi oldu. Çok güzel. Aferin, bravo. Ben de yapabilir miyim bundan sonra?
Yok yok öyle değil anneciğim, bayağı bir dökmemiz lazım.
Hayır.
Ama neden, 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 neden?
Anneciğim dur, dur.
Bak o da yapmak istiyorum.
Ne Paku mu?
Evet, evet, lütfen ben de yapayım, ben de yapayım.
Paku sen de her şeyden yapmak istiyorsun ama.
Evet.
Arya kapatabilirsin, hiç problem değil ama en son havasını...
Ben kapadım.
Neyse tamam, kapandı bitti. Bir daha açma, tamam mı? Bir daha açarsan yapışmaz çünkü bantlar. Huhu, la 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 la. Yeter herhalde değil mi? Bakayım. Biraz daha dökelim hadi, dur dur. Evet işte harika.
Bak.
Şimdi kızlar bunu yapıştıracağız.
Wow, çok havalı oldu. <laughs>
<laughs> Evet Paku, çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Şimdi havalı oldu dedin ya Paku. <laughs> Yoksa bana kopya mı verdin?
<laughs> Evet, olabilir.
Bunların havasını alacağız değil mi? Yoksa içinde hava varken rahat hareket edemez bizim toplarımız.
Hayır.
Tatam. Seninkinin de havasını alalım Arya'cığım.
Şimdi kapatalım.
Gel kapat.
Ne oldu Lidya, ne oldu, ne oldu? Yapıştıramadım mı yoksa?
Ben bunu da oldu.
Şimdi
Bak.
ne yapıyoruz kızlar?
Ben masal.
Bantlarını çıkarıyoruz ve yapıştırıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, Lidya nereye gittin? Bana mı bıraktın bütün işi? Dur bakalım. Bu Arya senin miydi? Evet.
Hazır mıyız?
Evet Arya, bu senin kuzucuk. Lidyacığım neredesin?
Gidiyorum.
Lidyacığım bu da senin.
Evet, şimdi ne yapıyoruz kızlar?
Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Bak mesela burada bu ne renk? Mor değil mi? Hemen morlardan bir tanesini oraya taşıyoruz.
Bu
Evet, sen de mesela bu yeşil mi?
bu ağaç bu.
Ağaç rengi mi o? <laughs> Yerim senin benzetmelerini. O portakal rengi o zaman o.
Bu yok.
O gökyüzü rengi o zaman. O ne rengi? Bayrak rengi o zaman. O da şeker pembesi. Şimdi kızım bak şimdi.
Bu.
Hemen ne yapıyoruz? O gökyüzü mavisi dedik ya. Şimdi bak buradaki mesela sarı kolaydı değil mi?
Ba.
Sarıyı böyle parmağımızla ittire ittire.
Bak anne.
Wow! İşte bak bir sayısı bir tane pompon, iki sayısı iki pompon, üç sayısı üç pompon, dört sayısı 1, 2, 3, 4 pompon. Neden benimle ilgilenmiyorsun?
1, 2, 3, 4, 5.
Evet bak 5'i say. 5'i say. 1. Bravo!
Wow! Arya da yaptı, Lidya da.
5.
Şu 5'in yanındakileri say bakayım sırayla. 1.
3, 4, 5.
Bravo! Bravo Lidya!
Wow!
Harikasın.
Çok güzel başardınız.
Harika ama sen niye annem bunu böyle yoldun birazcık anneciğim?
Ben de burnumla itebilir miyim?
Dur, dur.
Arya, ben de burnumla itebilir miyim?
Bunu kaydırmadan, tamam mı?
Lütfen, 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 lütfen.
Hadi bakalım.
Neden?
Tamam bakura.
Ben de birazcık yapabilir miyim?
Hayır.
Ya lütfen.
Dur bakalım burnum.
Paku'ya da izin vermiyorsunuz bana da.
Hayır Paku.
Aa!
Yaşamadım.
Yapamıyorum. Aa! Aa!
Ama kocaman Paku çık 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 Paku çık Paku çık Paku çık Paku çık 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 çık.
Aa! Evet, başardım, başardım, başardım. Aa! Olmadı işte, olmadı, olmadı, olmadı.
<laughs> Gel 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 bak sen daha kolay bir şey verelim. Sen bu moru yerleştir Paku, olur mu?
Tamam, o zaman şuradan şöyle.
Bravo! Harika gidiyor.
Oluyor mu, oluyor mu?
Anneciğim bunu sayabilir misin bana kaç tane halka varmış?
Oluyor.
Oluyor mu, oluyor mu? Ah.
Dans! O zaman dans. Hadi bakalım devam.
Aha!
Tatam.
Başardım işte.
Paku da yap.
Peki peki baku, peki peki baku, peki peki baku, peki peki baku, peki peki baku.
Bence Arya'ya teşekkür et sana izin verdiği için.
Çok güzel yaptım değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Hı hı.
Evet, teşekkür ederim.
Wow, çok eğlenceli. Çok eğlenceli ama birazcık buraları galiba anneciğim.
Hadi sen.
Buraları demek ki daha sağlam bantlamak lazımmış değil mi? Evet.
Süper.
Mavi, mavi, mavi.
Mavi nerede mavi?
Mavi nereye? Nereye gidiyor mavi? Aa.
Ah, karıştı mavi. <laughs>
Ama mavi nereye gidiyor ya?
Aşağıya gitmeye çalışıyor galiba.
Ay keşke düz yok. Aa, mavi gidene kadar herkesi rahatsız ettin. Turuncuyu ve sarıyı yerinden ettin mavi. Bravo. Evet, harika. La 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 la. Harika gidiyorsun.
Harika. Yuhuu.
Bye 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 bye.